Arkadaşlar merhaba. Şu anda bahsettiğim Hasan Boğuldu'ya geldik. Birazdan kendi e, sularını da göreceğiz. Hani buz gibi olan sularını. Şu anda içeri doğru giriyoruz. Tabii arkadaşlar babam anlattı ama bunun bir hikayesi var. Bir, bir gün Hasan diye bir çocuk var. Birinden hoşlanıyor işte. Sonra baba onun o, o kişinin babası tuzcu. Tuzla uğraşan bir iş. Ama sonra gidip ondan bir insanın kaldıramayacağı kadar tuz taşımasını istiyor dağlarda. Bu Hasan dağ, dağlar, dağlara kadar gidiyor ama poşetler tabii gerçekten çok ağır. Yürüyor yürüyor ama yaralar oluşmaya başlıyor sırtında, belinde. Bu yaralar kendisine yaralamaya başlıyor ve sonunda bu soğuk sulara, Kaz Dağları'ndaki sulara geldiğinde boğuluyor. Bu yüzden Hasan boğuldu. Bu ee, şeyin adı. Buz gibi suyun adı. Eğer yanlış bir şey anlattıysam lütfen düzelt. Bakın. Şelale aslında. Böyle bir köprü var, altında sular var. Buz gibi su. Bakın burada insanlar oturuyor. Bu soğuk suya basmaya cesaret bile edemiyorum ya. Au, gerçekten buz gibi. Ha, buna basamam ya.